Merhaba arkadaşlar, bugün if else örnekleriyle ilgili dersimize tekrardan birlikteyiz. Bugün önceki dersimizde söylediğimiz gibi ufak bir hesap makinesi yapacağız. Birkaç değişik yine if else'i tam anlamamız için örneğimiz olacak. Şu an yine bir if'i ve else'i, else if kalıbının nasıl çalıştığını hemen ufak bir hatırlatmayla yapalım. Boolean değişkeni tanımlıyorum. Boolean değişkeni ne yapıyordu? Sadece true ve false değerlerini içerisinde tutabiliyordu. Ben durum diye bir değişken tanımladım boolean türünde. Daha sonra if durum, illa bir karşılaştırma gerekmiyor arkadaşlar. Bize boolean türünde değer döndürecek herhangi bir şey bizim if için koşulumuz sayılır. Burada direkt ben boolean olarak tanımladım zaten durumu. Ondan dolayı sadece durum yazmamda hiçbir sakınca yok. Sys out yazıyorum. Sys out print line. Buraya da durum doğrudur. Daha sonra else kısmına da sys out ctrl space. Bunun kısa yolunda şu şekilde oluyor. Syso ctrl space'e bastığımız zaman system out print line otomatik olarak karşımıza çıkıyor. Durum yanlıştır yazıyorum ve programımı çalıştırıyorum. Programı çalıştırdıktan sonra göreceksiniz. Bizim ekranımıza durum doğrudur yazdırması lazım. Evet, gördüğünüz gibi if böyle çalışıyor. Şimdi birden fazla eğer durumumuz varsa, koşulumuz varsa, mesela bir sayının iki sayıyı karşılaştırıyoruz diyelim. Bu iki sayının karşılaştırdığımız zaman ya biri birinden büyüktür ya birbirine eşittir ya da diğeri diğerinden büyüktür şeklinde. Bunu önceki dersimizde göstermiştik. Bu şekilde bir yapısı var. Şimdi hemen bir ufak hesap makinesi yapalım. İlk önce import, kullanıcıdan veri alacağımız için ne yapmamız gerekiyor? Java utility nokta scanner class'ını, yani sınıfını dahil ediyorum ve sınıfta bir tane nesne oluşturuyorum. Scanner input diye bir nesnemi oluşturuyorum çünkü kullanıcı bir değer girecek. Input diyoruz ona zaten. Scanner System nokta in yazıyoruz. İşlemimizi yapması lazım ama şuradaki E'den dolayı şimdi doğru. Daha sonra kullanıcı işlemi yaparken iki sayıya gerek duyacak. Sayı 1, sayı 2. Bir de sonuç değişkeni tanımlayalım. Şimdi kullanıcıya sys out şey yapalım. Bir menü çıkartalım. İşlem seçtirelim ve seçtiği işleme göre şey yapsın. İşlemi gerçekleştirsin. Kontrolünü bu şekilde sağlayacağız şimdi. Bir de burada tabi şimdi burada benim yapacağım şey kullanıcıya bir tane menü göstereceğim. Bir toplama, iki çıkarma, 3 işte diğer şeyler, böyle çarpma ve bölme. Daha sonra da kullanıcıya diyeceğim hangi işlemi yapmak istiyorsunuz? Yukarıdan 1, 2, 3, 4'ten bir tanesini seçecek. O seçtiği değeri de seçimin içine atacağım. Ondan dolayı seçim değişkenini de oluşturmam lazım. Tamam, güzel. Şimdi ben buraya bir toplama, sonra backslash n, bu yeni satıra geçer. Biraz sonra çalışma nasıl çalıştığını göreceksiniz. 2 çıkarma, backslash n, 3 çarpma, backslash n, bölme, pardon, 4 bölme diyorum. Daha sonra sys out, pardon, sys out print line işleminizi seçiniz. Seçiniz diyorum da yazdım buraya. İşleminizi seçiniz. Daha sonra seçim eşittir input nokta next int olacak. Daha sonra ise kullanıcıdan sayı girmesini söyleyeceğim. Syso iki tam sayı giriniz diyelim. İki tam sayı giriniz. Sonra sayı 1 eşittir input nokta next int diyorum. Sonra sayı 2 eşittir input nokta yine next Next int. Evet, şimdi burada aslında işlemlerimiz başlıyor. If diyorum. Eğer seçimimiz 1'e eşitse ne yapacak? Toplama işlemi gerçekleştirecek. O zaman sonuç eşittir sayı 1 artı sayı 2 diyorum. Daha sonra sys out şu şekilde işlemin sonucu. Burada bu sonucu ekrana yazdırmanın bir farklı yolu daha var. Daha az kod yazacağız işte o yöntemi kullanırsak eğer. Onu da birazdan anlatacağım. İlk önce bu şekilde yapalım. Sonuç. Daha sonra else if seçim eşit eşit 2, sayı 1 eksi sayı 2, else if, tabi burada şunu kopyalayıp yapıştırayım şuraya hemen. Else if seçim eşit eşit 3 ise ne yapacak? Çarpma işlemi yapacak. Sonuç eşittir sayı 1 çarpı sayı 2. Daha sonra tekrardan işlemimizi print yapıyoruz. Diğer durumda else durumu kalıyor. Şimdi burada else'e de dikkat etmemiz gereken, else konusunda dikkat etmemiz gereken bir husus var. Onu da değineceğim. Sayı 1 bölü sayı 2 diyorum. Tekrardan ekrana sonucu yazdırıyorum. Programı çalıştırıyorum. Program gördüğünüz gibi ilk önce şuradaki print line'ı yazdırdı. Daha sonra benden işlemimi seçmemi istedi. Ben 3 yazıyorum. İki tam sayı giriniz. Biri 15, diğeri de 15 olsun. Gördüğünüz gibi işlemimizin sonucu bu şekilde verdi. Daha sonra hepsini teker teker deneyelim. Toplama 1, sayımız 19, 18 olsun. Toplama işlemimiz de doğru. Sonra çıkarma işlemi 18, 19, eksi 1 yine doğru. Çarpma işlemini yaptım. Bölme işlemini yapıyorum. Girilen sayı 220. İlk sayı 220. Sonra ikinci sayıyı da 10 olarak girdik. Sonucu doğru verdi. Şimdi ben arkadaşlar en son yaptığım zaman bölme işlemini yaptım değil mi? 4 girdim. Şimdi ben burada 4 değil de 5 giriyorum. Veya da herhangi bir tam sayı girin. 4 dışında. 1, 2, 3 ve 4 dışında. Herhangi bir tam sayı girin. 5 diyorum. 2 tam sayı giriyorum. 220. Bir tanesi diğeri biri 220, diğeri de 10 olacak. Gördüğünüz gibi yine aynı sonucu verdi. Bunun sebebi şu oluyor arkadaşlar.
Şimdi burada else dediğimiz yerde diğer yukarıdaki if, else if ve şu seçim 3'teki else if değerlerin dışında herhangi değer ne girerseniz girin. Yani 1 2 3 de 1 2 3 değerlerinden farklı değer girdiğiniz zaman her zaman else'e girecektir. Bu da aslında bu programın bug'ıdır bir nevi. Yani bir ufak bir hatasıdır. Programımız düzgün çalışıyor ama tam olarak istediğimiz gibi çalışmıyor. Bunu gidermek için de if seçim eşit eşit 4 dersek 4 dersek sorunu gidereceğiz. Bakın arkadaşlar, tekrardan 5 giriyorum. 10 10 giriyorum. Gördüğünüz gibi herhangi bir sonuç vermedi. Değil mi arkadaşlar? Şimdi System out println burada sorunsuz bir şekilde çalıştı. Ben şimdi if'lerin içindeki system out println'ı kaldırıyorum arkadaşlar. Sonucu ekrana yazdıran system out println'ı yazdırıyorum. Şimdi kod if'e girdikten sonra şöyle çalışıyor. Herhangi bir if'e girerse kod, if'e girdikten sonra burada else if, if, buradaki if ve 3 tane else if'ten herhangi birisine girerse diğer else if'lerin hiçbirisine uğramaz zaten. Dolayısıyla sonuç değişkeni her halükarda dışarı yazdırılır. Şimdi fakat yukarıda else if durumu olduğu için sonuç değişkeni ilk başta biz değer atamazsak burada hata verecektir. Şimdi ben programı çalıştırıyorum. Dolayısıyla burada hani sonuç değişkeni burada if else if'in içine giremeyeceğinden dolayı, için değer olmayacağından dolayı da bize böyle bir hata verecektir. Bu hatayı gidermek için buraya sonucun içerisine 0 diyebilirsiniz. Ama şimdi kullanıcı eğer programı tam olarak bilmiyorsa yine kullanıcının da hatası olacaktır. Ben bu else if'i en son seçimdeki 4'ü kaldırıyorum. Gördüğünüz gibi sonra da buradaki sonuçla 0 eşitlediğim zaman da onu da kaldırıyorum. Şimdi burada asıl mevzu, gördüğünüz gibi hiçbir şekilde sorun yok. Çünkü her durumda sonuç değişkeni burada değere gelecek yani. 5 de girsem, 10 da girsem, 4 de girsem sonuç değişkeni her halükarda içerisine bir değer atınacak. Dolayısıyla sonuç değişkeni ekrana yazdırmamızda bir sıkıntı yok. Ben programı çalıştırıyorum. Gördüğünüz gibi burada 4 tane system out println yazmak yerine burada bir tane yazmak da mantıklı. İleride döngüleri gördüğümüz zaman ben tam burada kullanıcı seçim değerini girdiği zaman nasıl sadece menüde sayı girmesini kullanıcıya sağlayacağımızı size ileride göstereceğim. Sadece kullanıcı 1 ile 4 arasında sayı girecek. O sayı girmediği sürece işlem yapacağı sayıları giremeyecek. Onu ileride while'ı yani döngüleri, for'u gördüğümüz zaman tam net bir şekilde göreceğiz. Bu da böyle çalışıyor. Şimdi gördüğünüz gibi hemen bir 3 yazalım. 15, 15, gördüğünüz gibi işlemin sonucu verdi. Yine bu şekilde çalışacaktır. Şimdi gelelim diğer bir Else örneğini. Yazık ki project açıyor. Buradan yeni bir class oluşturacağım. Class'ımızın ismi else if example olacak. Public static void main. Bu class oluşturduğumuz yerde public static void main'i otomatik olarak oluşturacak bir click var. Ama ben onu oluşturmayı sevmiyorum. En azından hani buradan yazılı bir ders, yazılı olarak eğer sınavına girecek insanlar bunu unutmasın diye ben her zaman için klavyeleri yazmak zorunda kalıyorum. Hani daha akılda kalması için. Şimdi burada bir mail'e girişi simüle edeceğiz biraz. Ben yine şuradan hemen kullanıcı çünkü şifre ve kullanıcı adı gireceği için bunları yazmak yerine hemen kopyalayıp yapıştırıyorum buraya. Şimdi iki tane string tanımlıyorum. Evet, burada string'in güzel bir özelliğini göreceğiz. Hani sayı biraz önceki örnekte seçim eşit eşit 1 dedik veya 2 dedik, 3 dedik, 4 dedik artık. Ama stringler bu şekilde karşılaştırılamıyor. Burada stringlerin için özel bir fonksiyon var. O fonksiyonu kullanmayı göreceğiz. String username eşittir diyelim Java öğreniyorum olsun arkadaşlar. Daha sonra password da ne olsun? Java, yine J'yi büyük yapalım. Java 1, 2, 3, 4, 5 olsun. Sonra tabi tekrardan bir kullanıcının gireceği kullanıcı adı virgül paro veya da şifre desek de işimizi görecektir. Şimdi şunu yapacağız arkadaşlar. Kullanıcıya şey diyeceğiz. Kullanıcı adınızı giriniz. Buradan kullanıcı adı eşittir input nokta next yazacağız. Virgüle kadar alsın. Daha sonra sys out sys out şifrenizi giriniz. Daha sonra şifre eşittir input nokta next yazacağız. Sonra if. Şimdi bir önceki tam videoyu hatırlamıyorum ama gösterip göstermeyeyim, ben burada anlatacağım. Anlatmış olsam da. Bir önceki hesap makinesinde gördüğümüz gibi seçim eşit eşit 1 dedik. Sadece bir koşul koyduk. Şimdi mail adresinize girebilmeniz için ne olması lazım? Aynı anda kullanıcı adınız ve şifrenizin doğru olması lazım. Bunun için de kullandığımız şu ve operatörü vardır. Bu ve operatörü şu şekilde çalışır. Ben buraya kullanıcı veya da karşılaştırma yapacağım için şimdi user name nokta, bakın arkadaşlar, burada bir sürü şey geldi. Equals, bakın burada equals ignore case de var. Bu equals ignore case büyük küçük uyumuna bakma der. Eğer büyük küçük harfler farklı olsa bile aynı demektir ignore case. Ama şifrelerin çoğu ignore case olmadığı için, küçük büyük harf hassasiyeti olduğu için biz equals tıklıyoruz. Burada da hemen kullanıcı adı değil de, evet, kullanıcı adını tıklıyoruz. Daha sonra VV diyoruz. Biraz önce dediğim gibi stringlerde karşılaştırma biraz daha farklıdır. Burada equals fonksiyonu kullanıyoruz. Yine aynı şekilde şifre için yapacağız onu. Password nokta equals equals, burada da şifre yazacağım. Eğer bunun ikisi aynı anda doğruysa if doğru olacaktır arkadaşlar. Yani ve operatörü matematikte işte gördüğünüz aynı ve operatörüdür. İki koşulda bütün koşullar doğru olması şartıyla doğrudur. Bir tanesi yanlış olması o koşulun yanlış olduğunu gösterir. Burada sys out sisteme başarıyla girdiniz. Else durumu da yanlış olmasıdır. Buraya else if yazmamızın hiç mantığı yok. Bir tanesi yanlış olduğu zaman sys out kullanıcı adı veya şifre yanlıştır diyeceğiz ve programımızı çalıştırıyoruz. Şimdi kullanıcı adı Java, şifremiz 12154 olarak girdim. Gördüğünüz gibi kullanıcı adı veya şifre yanlıştır. Tamam, ikisini yanlış girdim. Şimdi sadece kullanıcı adını yanlış gireyim. Java gireceğim. Enter. Şifremiz Java 1 2 3 4 5. Gördüğünüz gibi kullanıcı adı veya şifre yanlıştır. Şimdi ikisini aynı anda doğru gireyim. Java öğreniyorum. Enter. Java 1 2 3 4 5. Gördüğünüz gibi sisteme başarıyla girdiniz dedi. Aklıma yeni if else örnekleri gelirse bir daha if else örnekleriyle alakalı bir videomuz daha olacak. Olmazsa if else ile if ile yapabileceğimiz şeylerin bazılarında yeni bir structure göreceğiz. Switch diye. Switch'i anlatmayı planlıyorum bir dahaki dersimizde. Bir dahaki dersimizde de muhakkak beni takip edin. İyi günler arkadaşlar.